Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kankalar, kelleler burada.
Merhaba.
Kelleler burada. Pişmiş kelleler.
Kelleler zıplıyor kanka.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok ilginç bir oyundayız.
Hoş bulduk.
Bu oyunumuzda arkadaşlar kaybolan kollarımızı, bacaklarımızı birileri çalmış ama nereye götürmüşler bilmiyoruz. Onları bulmaya çalışacağız. Böyle ilginç bir oyun. Bakalım. Birazdan başlıyoruz. Ne dersiniz, başlayalım mı artık?
Başlayalım abi.
Başlayalım.
Ve gidiyoruz böyle.
Aha.
Kolumu bacağımı arıyorum arkadaşlar. Nerede acaba?
Aa, bacak buldum lan.
Aa, bir tane kol buldum ama bana ait değil bu kol. Kanka ne yapıyorsun? Senin değil ki onlar.
Kanka ben karma olmayı seviyorum. Sıkıntı yok ya. Karman çorba.
Şurada bir kalabalık var. Ben bir oraya doğru gideceğim. Belki orada olabilir diyorum. Aa, burada da yok. Burada da ne varmış? Eski Moğollar. Hey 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 hey, buldum bacağımı.
Allah Allah.
Ver bacağımı. He. Bir arkadaşımız bacağımı buldu verdi. Ona teşekkür ediyorum. Ama daha çok eksiğim var kanka.
Kanka burada bir şeyler var mı?
Aa.
Arkadaşlar ben Hankan'ın bir bacağını, Pratiğin diğer bacağını ve kendi kolumu buldum.
Oo, güzel güzel. Sen de dursun.
Tamam. Aha, Han Kanal'ın gövdesini buldum. Yaşasın ben.
Ya en sevdiğim.
Ahmet, senin kolun burada.
Abi buldum buldum.
Hı. Benimki nerede? Benimki nerede?
Ha, Pratik abi ben seninkileri çaldım.
Dora yapma böyle bir şey.
Pratik boşuna arama. Yarısı bende yarısı Dora'da.
Tamam. Siz bana verirsiniz. Ben de alırım.
Yok ben vermeyeceğim.
Ben ham Pratik Nisa oldum.
Nasıl vermeyeceksiniz arkadaşlar?
O ne lan?
Öyle anlaşmadık mı ama oyuna başlarken?
Abi benim şeyleri ver, veririm.
Bize ne?
Bende yok ki.
Hankana sen ne yaptın kendine?
Ya sormayın abi. Ben çok kötü durumdayım. Pratik yardım edin.
Ne
<laughs> Ya.
Abi.
taraftasınız?
Ana başlangıç kanka.
Öz doğduğumuz yer.
Geliyorum. Aa, Kübra.
Selam Pratik.
Merhaba. Ya benim bacağı versen.
Tamam hadi vereyim. Şu muydu? Yok bu değil, bu değil. Bu değil o Han Kanal'ın. Ya Pratik.
Allah, ne oldu?
Pratik ne yaptın? Han Kanal'ın bacağını aldın ki onun kendi bacağını verdin.
Kanka bacağımı ver.
Kanka sana bir sürpriz yapayım mı?
Yap.
Artık bacağın sonsuza dek kaybolacak. <laughs>
Hayır yapma onu. Yapma kanka.
Yapamıyorum.
Yapma.
Yapamıyorum.
<chuckles>
Oh.
<laughs> Ya, evet şimdi bir şey söyleyeceğim abi. Pazarlığa oturalım abi. Ahmet'in gövdesi bende.
Tamam.
Tamam.
Ya abi.
Ahmet ne veriyorsun buna karşılık?
Abi gövdemi.
Al. Bir
Abi ben niye düştüm?
<laughs> Ne oluyor lan?
Bacağın olmadığı için duramıyorsun.
Gövdesi yok, yamuluyor galiba.
Gövdemi aldı adam.
<chuckles> Ahmet yazık sana.
Oha.
Ya.
Olamaz. Herkes çalmış benim her şeyimi. Dora versene gövdemi.
Abi şey vermeyeceğim.
He.
Benim artık.
Dora o saçlarını yolarım bak ha.
Veriyorum abi. Şaka yaptım.
Çabuk ver. Çabuk ver.
<laughs> Vermeyeceğim abi, git artık. Şurada benim şeylerim var.
Kanka bunun süresi var mı bu oyunun? Yok.
Yok.
Sonsuza kadar böyle oynayabiliriz.
Abi al al. Abi
He.
Tabii ki.
bacağı ver.
Tamam.
Dora bacağının bir tanesi mağaranın içinde.
Biliyorum abi, bilerek almıyorum.
Abi tilki çocuğun vücudunu aldım. Çocuk peşimden geliyor. Aa! Aa!
Abi o.
Ne oluyor?
Aa abi.
Birisi bıçak çekiyor. Allah öldürdü beni.
Öldürme var mı ki? Ana.
Ana. Katiller de var burada.
Kanka bunun galiba şeyi var. Kıyafeti bende kalmış. Onu istiyor.
He. Kanka ne yaptın öyle?
Allah'ın kıyafeti.
Kuyruğun çıkmış bakıyorum.
Aynen kanka. Ya bir yürü git be. Tövbe estağfurullah.
Abi bacağı kolunu veririm.
Bıçak çekiyor ya.
Neyin bacağını? Dora Allah Allah. Pratikle bir pazarlığa.
Sağ bacağını abi.
Pratik gelsene şu dağın tepesine. Bu beni rahatsız ediyor. Gel kanka.
Tamam geliyorum kanka. Yoksa biz bu işi halledemeyeceğiz ya. Aa, birisi de kolumu almış. Kim bu? Bu benim kolum mu? Yok değilmiş. Benzettim bir ara. He.
Kanka senin bir kolun bende, bir bacağın bende. Gel abi dağın tepesine orada vereceğim.
Tamam. Geliyorum kanka.
Kanka bırakıyorum yola kolunun bir tanesini. Al abi hemen bunu buradan. Hop.
Tamam.
Bir tane de bacağını bırakıyorum. Al.
Hop onu da aldım. Oh.
Pratik gel, diğer bacağın da bende. Aa Pratik benim bacağım da sendeymiş.
Hangi?
Al bacağını.
Al bacağını.
Ay o benim bacağım.
<laughs> Böyle güzel oldu.
Pratik benim bacaklarımı aldın. Ya tombik bacaklı oldun ama.
Olsun, biraz böyle takılabilir miyim?
Tamam. Ben de pratik bacaklı oldum. Baksanıza. Pratik bacaklı Hakan abi.
Ya bıraksana kardeşim, Han kanalı durmadan bıçaklayıp duruyorsun ya. Kanka iyi misin?
Ben ne bileyim. Kanka kaçıyorum, siz devam edin.
Kız seni bıçaklayıp duruyor durmadan ya. Taktı sana kafayı.
Ay ben bulsam ben de yapacağım. Bıçak yok bende abi.
Orada satılıyor galiba.
Abi 50 Robux.
Satın almış o.
Ahmet 50 Robux bize koyar mı kardeşim ya? Sen bırak şimdi bana.
Allah abi.
Aa, Han Kanal ne yaptın? Elektrik mi aldın? Helal ya, helal ya sana.
Evet kanka şöyle.
Heh.
Kanka bir çıkın da şunu iyice bir çarptırayım.
Tamam, çarptır onu. Şöyle bir beni de çarptı.
Ha, şöyle.
İntikam, intikam.
Bravo kanka sana, bravo.
<chuckles>
Hmm.
Ben de zıplayayım üstünde.
Geber, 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 geber.
Üsteyim üstünde. Heh. Heh.
Bak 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 sinirleniyor.
Hala bıçak atıyor. Kanka onu tamamen temizle.
<chuckles> Arada Ahmet'e de geliyor. <laughs>
Abi ayıp.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Bize gücün yeter mi? Bıçak çekiyor kanka şu anda.
Abi bedenimi aldı.
Bedenini nasıl aldı Ahmet?
Nasıl?
Çalabiliyor mu?
Ama evet, o bıçakla vurunca.
Allah.
Pratik nerede?
Oyundan çıktı.
<chuckles>
Oyundan mı çıktı?
<laughs> Evet abi oyundan çıktı gitti.
İyi ya, iyi, iyi, iyi oldu gitsin. Biz devam edelim arkadaşlar.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Hala tamamlayamadığımız gövdem var ama gövdem Doruşka'da. Bacaklarım da orada aslında. Bir tek kolum kalmış.
Bacakların da bende. Senin sadece kolun.
Tamam, ben vereyim onları size.
Tamam.
Arkadaşlar. Tak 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 verdim.
Bacaklarımı ver, ben de bacaklarını vereyim.
Ben gideyim şu bacaklarımı alayım. Evet.
Lan Ahmet benim bacağımı niye çalıyorsun?
Doruşka gövdemi versene.
Abi şey,
<chuckles>
He.
benim gövdemi bulursan bana geri getirirsen abi sana bunu veririm.
Allah, Dora'nın gövdesini bulmam lazım. He.
Kız bırak Hakan'ın bacağını.
Oh, Dora'nın gövdesini aldım. Dora senin gövde bu mu?
Evet abi çok yakıştı.
Aha.
Vermeyeceğim bunu.
Tamam. <laughs> Çok iyi. Şimdi ben diğer kolumu bulmam lazım arkadaşlar. Diğer kolumu bir türlü bulamıyorum. Kolumu ver arkadaş.
Ya Hakan sen çok komik gözüküyorsun.
Allah
Abi kolumu ver.
Kolumu versene. Ha, çarp onu kanka. Kolumu vermiyor.
Çarpıyorum kanka.
<laughs>
abi.
Allah beni de çarptırdı. Vermeyecek galiba kanka. Bu inatçı.
Kanka bu vermeyecek büyük ihtimalle Pırat.
Evet, inat ediyor kanka.
Hırsız.
Neyse ben de yedek bir kol bulurum herhalde. Kanka kimse bizim kolumuzu bacağımızı vermiyor. Ben onu anladım.
Dur alacağım ben şimdi onları da.
Abi kim vermiyor? Çok ayıp etti.
Bence süre lazım abi, süre. Mesela 5 dakikada bir vücut yenilenecek abi.
Değil mi?
Ya benim gövdem nerede?
Aa pratik.
Ne?
Bak ne buldum. Bak.
Ha, senin kolun değil mi kanka o?
Senin kanka senin.
Ah,
Kanka şu senin lan. Pratik.
bu senin kolun.
Ha, benim mi? Aa, oh be.
Yes be! Ya pratik mayo giymiş gibi gözüküyor. Mayo giymiş erkek gibi. Düzeltmemiz lazım seni.
Evet ya. Dora vermiyor ki.
Vereyim mi abi?
Versene.
Yazık, ver ver.
Abi bana bir şey vermen gerek.
E tamam.
Onun gövdesi de sende
Bacağını verir misin?
Gövdeni vereceğim.
ya. Senin gövden.
Abi bacağını verirsen <laughs> veririm.
Yok.
Senden bir şey olması lazım. <chuckles>
Tamam hadi bacağımı veriyorum.
İyi abi.
<chuckles>
Ya kanka onu da alıp giderse ne yapacaksın? Önce o versin.
Al bacak.
Yok abi ben o kadar kötü değil.
Al.
Ay abi. Heh, iyi.
Ne?
Ay bu ne abi şimdi çok komik oldu.
Pratik gövdesini çaldın. Hankanal çaldı şimdi de gövdeyi pratik.
Ne?
Bir de kaçtı bir de. Pratik kandırıldın sen. Kazık. Gel Hankanal gel.
Pratik beni daha bulamazsın kanka, hadi bay bay.
Pratik yukarıda ya.
Ya kanka senden bunu ummazdım ama.
Gel gel.
Sen niye böyle yapıyorsun?
Kanka bir, oha 2 tane bacak bir tane kol verdim sana. Vücut da bende olsun oğlum.
He.
Ama büyük parçayı aldın. Adam zaten şey kaldı kız gibi.
Tamam dağa gelirse takas yaparım ama yalnız gelmek zorunda.
<chuckles> Yalnız gel.
Yalnız geliyoruz kanka.
Pratik yalnız başına dağa çıkarsan vereceğim kanka.
Orada ne yapacağız? Diyalog mu yapacağız?
Kanka takas yapacağız. Büyük bir takas.
Tamam.
Yahu benim gövdemi gören var mı?
Vallahi yok.
Ben oyunun başından beri gövdemi bulamıyorum ya.
Ya kumlu yerde kumlu.
Baktım.
İyi bakamamışsın.
Peki. Biz dağın başındayız Hakan. Sen neredesin?
Ben de dağın diğer başındayım. Pratik.
He.
Aha orada pratik.
Buraya gel, takas başlıyor. Tek gel dedim sana ya.
Köprüde mi?
Tek gel dedim sana.
Ben gideceğim.
Tamam.
Ben burada. Ah, bayıldım.
He.
Tek gel dedim, arkadaşlarını vururum.
Tamam kanka geliyorum.
Ay yeter vurma.
Tek geliyorum.
<chuckles>
Geldim.
Şimdi kıyafetini buraya bırakacağım. Sen de alacaksın. Hazır mısın?
Tamam.
Al.
Oh be. <laughs> Kavuştum.
Ay.
Bakayım nasıl oldun?
Güzel bence.
Evet. Yakıştı sana da ha.
Sağ ol kanka. Hiç yoktan iyidir ya.
<laughs>
Senin gövde kimdeydi kanka?
Ben de vermeyeceğim ama.
Kübra'da. Biliyorum.
Vermeyeceksin mi?
Evet, çünkü o benim gövdemi bulmuyor.
Ya bulabilsem bulacağım zaten. Arkadaşlar bir Kübra'nın gerçekten vücudunu bulabilir miyiz ya? Kız bulamadı.
Evet, yardım edelim ona değil mi kanka?
Evet ya, yazık bana da.
Aynen abi.
Hadi gidelim arayalım onu. Aa Dora, senin ayakların.
A!
Alayım mı abi?
Değil mi o senin?
Al abi, ayağım senin olsun.
Hangisi?
Ne oldu? Abi şu şey senin.
Ya dur.
Bak abi. Şeyli mantarlı.
Yok yok değil. <laughs>
Abi yukarıdan bir şey ya.
Evet, birinin gövdeleri düşüyor buraya. Öldü galiba o.
Pratik elime baksana. <laughs> Boru gibi kanka.
Bakayım. Evet.
Yani
Oo. Silahın güzel ama ya.
Tırr. Kanka çok güzel valla. Aha bu ne lan?
Oo. Burası da kamp eviymiş. Burada da bir bacak var.
Abi. <laughs> Abi bana bak.
Herkesi öldürüyorsun kanka.
Seni de kanka.
Abi.
Ne var kız?
Vücudum nerede?
Oha, vücudu gitti.
A! Dora'nın vücudunu çaldı.
Abi sen çaldın, geri ver.
Hayır şu çaldı şu. Kız şu çaldı şu.
Abi nasıl çaldı, ben atmadım ki.
Tamam alabiliyor işte.
Bu bana benziyor kanka bu.
Diyor benim diyor.
Bu kız bana benziyor, bakar mısın?
Değil mi kanka?
Benim kardeşim mi? Baksana yüzüne.
Kanka aynı yüzde bir vurayım şöyle.
Gel kardeşim ya, gel kaçma.
Yüzü koyun düştü kanka.
Korktu ya. Korkuttuk kanka. Tamamlayamadık kanka bacak. Ha, Dora da bacak. Ya Dora.
Abi vereyim mi?
<laughs>
Yo.
Abi ama ben çok çirkin oluyorum şimdi.
Tamam verme ya. Böyle böyle gitsin ya. Ben mutluyum.
İyi abi, acıdım şimdi, içimde kaldı.
Tamam istemiyor. Senin olsun.
Abi al al. Abi çaldılar işte.
Ya Dora ne yapıyorsun? Aha götürüyor bacağımı. Bak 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 bak.
Abi kardeşin çaldı, yabancı gitme.
Evet ver şu bacağımı. Kardeşim verir misin bacağımı?
Şu kızı gelip çarpar mısın?
Kanka onu bir çarptır.
Vücudumu vermiyor. Beni deli etti.
Elektrik çarptır ona.
Çarptırayım kanka.
Çarptır çarptır çarptır. Bacağımı çaldı. Heh. Bir de salıncağa biniyor. Vermek istemiyor.
Kanka kanka kel kalacak bu gidişle fazla elektrikten.
Heh. Heh.
Arada pratikte bayılıyor.
Vallahi bizi de çarptırıyorsun da ondan. Arkadaşlar eğlenceli bir oyundaydık. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.